Evet gençler, merhabalar. Bugünkü videomuzda onuncu sınıfın ikinci ünitesi karışımlara başlıyoruz artık. Bu videomuzda karışımlardan homojen ve heterojen karışım ne demektir ve bunların özellikleri nelerdir? Hangi maddeleri homojen ve heterojen karışıma örnek olarak verebiliriz? Bu, bunları göreceğiz. Diğer videomuzda da çözeltilerle ilgili hesaplamalara geçeceğiz. Şimdi biz maddeyi iki ana grupta inceliyoruz. Saf madde, saf olmayan madde. Saf madde dediğimiz element ve bileşikler. Elementler aynı tür atomlardan oluşur. Bileşikler farklı tür atomlardan oluşur. Saf olmayan maddeye de biz diyoruz ki karışım diyoruz. Daha sonra karışımı kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Homojen karışım, heterojen karışım. Homojen karışım, homojen kelime olarak e, her yerde aynı özelliği gösteren demektir. Dolayısıyla biz homojen karışımlara aynı zamanda çözelti adını veriyoruz. Evet, karışımlar. Karışım dediğimiz arkadaşlar iki veya daha fazla saf maddenin kendi kimliğini koruyacak şekilde rastgele oranlarda birleşmesiyle oluşan madde topluluğudur. Bakın, tuzlu suyu düşünelim. Tuz, su. E, tuzu suyun içerisine attığınızda ve tuzlu suyun tekrar tadına baktığınızda hem tuzun tadını alırsınız hem de suyun tadını alırsınız. Yani karışımı oluşturan bileşenler kendi özelliklerini yitirmezler. Saf maddelerden oluşurlar ama karışımın kendisi saf değildir. Bir bileşik gibi, element gibi, molekül gibi belirli formülü yoktur. Farklı kimyasal türler içerirler. Nedir kimyasal türler? Atom, molekül, iyon gibi. Karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. Az önce verdiğimiz tuzlu su örneği gibi. Karışımlar fiziksel yollarla oluşur ve bileşenlerine fiziksel yolla ayrılırlar. Yani e, siz tuzlu suyu kaynattığınızda bir müddet sonra su buharlaştıktan sonra tuzu tekrar kaynatma yöntemiyle, yani buharlaştırma yöntemiyle, ki bu bir fiziksel yöntemdir, tekrar tuzu elde edebiliyoruz arkadaşlar. Karışımın fiziksel özellikleri karışanların oranına bağlı olarak değişir. Nedir fiziksel özellikler? Erime noktası, kaynama noktası, donma noktası gibi. E, bu ne demek? Şimdi su yüz derecede kaynar biliyoruz. Suyun içine birazcık tuz attığımızda o yüz, işte yüz virgül dokuz ya da yüz bir santigrat dereceye ulaşır. Biraz daha tuz attığınızda yüz üç, biraz daha attığınızda yüz dört, yüz beş. Yani siz suyun içine ne kadar tuz atarsanız kaynama noktasını o kadar yükseltmiş oluyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi öncelikle bir homojen karışım nedir? Ee, neler örnek verilebilir ve özellikleri nelerdir bir bakalım. Homojen karışımlar çözelti olarak da adlandırılır. Bileşenleri birbiriyle tamamen karışan ve tek faz gibi görünen karışımlardır. Yani her yerinde aynı özelliği gösterirler. Tek madde gibi görünürler. Yani siz gazoza, maden suyuna, e, kolonyaya dışarıdan baktığınızda herhangi bir bulanıklık, herhangi bir çökelti göremezsiniz. Tek faz gibi görünürler. Bekletildiğinde çökelti oluşturmaz. Katı, sıvı ve gaz e, hallerinde olabilirler. Gaz ve sulu çözeltileri süzgeç kağıdından geçer. Örneklendirecek olursak tuzlu su, şekerli su, yağmur suyu, sirke, bazı alaşımlar, süzülmüş çay, şerbet, kolonya, hava. Bakın bunların hepsini bir gözünüzün önüne getirdiğinizde hepsi tek bir faz, tek madde gibi görünür. Herhangi bir bulanık bir görüntü yoktur. İşte bunları biz çözeltiye örnek olarak verebiliyoruz arkadaşlar. Heterojen karışımlar ne demektir? Bileşenleri birbiriyle tamamen karışmayan, birden fazla faz içeren karışımlardır. Yani her yerinde aynı özelliği göstermezler. Birden fazla fazı vardır. Birden fazla faza sahiptir. Çoklu madde görüntüsü vardır. Bekletildiğinde çökelti oluşturabilir. Süzgeç kağıdından geçemeyebilir. Genellikle bulanık bir görüntüye sahiptir. Yine bu da tıpkı homojen karışımlarda olduğu gibi katı, sıvı ve gaz halde olabilir. Bir örneklendirecek olursak eğer süzülmemiş bitki çayı, benzin su, bakın benzin su, e, yağ su, mazot su. Siz bunları istediğiniz kadar karıştırın karıştırın, karıştırmayı bıraktığınız anda yoğunluğu az olan üstte kalacaktır arkadaşlar. Çünkü birbiriyle hiçbir zaman e, tamamen karışmaz, dağılmazlar. E, ayran, Türk kahvesi, meyve salatası, çorba, bulut, duman, süt, sis, jöle, krema, mayonez, bunların hepsini biz heterojen karışıma örnek olarak verebiliriz. Şimdi biz heterojen karışımları da kendi arasında bir sınıflandırıyoruz. Mesela adi karışım, emülsiyon, süspansiyon, aerosol. Adi karışım dediğimiz arkadaşlar genellikle bunu katılar oluşturur. Yani katı katı karışımlarıdır. Nedir? Kükürt demir tozu, kum çakıl, nohut mercimek, işte meyve salatası, Salata. Bunlar adi karışıma örnektir. Emülsiyon dediğimizde bu sefer sıvı sıvı, yani farklı sıvıların çözünmeden heterojen olarak dağılmasıyla oluşan karışımlardır. Su zeytinyağı, mazot su, benzin su, benzen su, civa su, yağ, sirke. Bakın bunların hepsini incelediğimizde hepsinin sıvı fazı olduğunu görüyoruz. Süspansiyon dediğimiz yani biri katı olacak, biri sıvı olacak, katı sıvı. Birbiri içinde çözünmeyen katı sıvı karışımlardır. Nedir bunlar? Türk kahvesi. Bakın Türk kahvesini bir gözünüzün önüne getirin. Tel ve diptedir. Üstünde su kısmı. Nişasta su. Suyun içine nişastayı atın arkadaşlar. Karıştırın. Bir müddet sonra nişasta dipte çökelti oluşturur. Su yine üsttedir. Ayran. Ayranı yapın. Bekletin. Yoğurt kısmının, o çökeleğin bir müddet sonra dipte kaldığını göreceksiniz. Çorba yine aynı ayran oyunu olduğu gibi. Kan, kanı sentrifüjleme yapıldığında laboratuvarda yine onun da birbirinden ayıran, ayrılan fazları olduğu görülür. Yine çamurlu su, çamurun, suyun içine çamuru attığımızda çamur dipte çökelti olarak kalır ve suyu ne yapar arkadaşlar? Bulanıklaştırır. Aerosol dediğimizde gaz katı gaz sıvı, yani İşin içine gaz girmişse o mutlaka nedir gençler? Aerosoldur. Katı ya da sıvının gaz ortamda dağılmasıyla oluşan karışımlardır. Nedir bunlar? Bakın deodorant, sprey, köpük, duman, bulut, tozlu hava. İlla ki işin içinde ne olacak arkadaşlar? Bir gaz fazı olacak. Kolloid dediğimiz nedir? Kolloid de dağılan maddenin dağıtıcı madde içerisinde asılı kalmasıyla oluşan heterojen karışımlardır. Aslında emülsiyon, süspansiyon ve aerosolların birçoğu da yine kolloide örnektir arkadaşlar. Şimdi bir de size bu karışımlarda tanecik boyutundan bahsedebilir. Şimdi çözelti dediğimiz yani homojen karışımımızın büyüklüğü tanecik boyutu olarak arkadaşlar on üzeri eksi dokuz metreden küçüktür. Kolloid dediğimiz on üzeri eksi dokuz ile on üzeri eksi, eksi altı metre arasındadır büyüklüğü. Heterojen karışımda on üzeri eksi altı metreden büyüktür. Ee, bunu da bir aklımızın bir köşesine yazıyoruz. Sorularda karşınıza gelebilir arkadaşlar. Şimdi örneklerimiz var. Onu bir inceleyelim. Tuzlu su. Suyun içine tuzu attık, karıştırdık. Evet, bir müddet sonra tek faz, hemen hemen tek faz olduğunu görüyoruz. Yani tuzlu su bir homojen karışımdır. Yani diğer adı nedir arkadaşlar? Çözeltidir.
Çamurlu su, istediğiniz kadar çamura atın, karıştırın, bulanıktır, dipte çökelti oluşturur, heterojen karışımdır. Peki çamur katı, su sıvı, katı sıvı, biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Süspansiyon adını veriyoruz. Duman, İşin içinde ne var? Gaz var. O zaman diyoruz ki bu direkt aerosoldur. Yani heterojen karışım diyoruz. Maden suyu tek faz görüntüsü vardır. Her yerinde aynı özelliği gösterir. Dolayısıyla homojen karışımdır. Zeytinyağlı su sıvı sıvı karışımı arkadaşlar. Neydi sıvı sıvı? Emülsiyon. Yani bu da bir heterojen karışımdır. Köpük, yine işin içinde bir gaz var. Aerosoldur. Meyve salatası katı maddelerden oluşmuştur. O zaman adi karışımdır. Hava her yerinde aynı özelliği gösterir. Direkt homojen karışımdır diyoruz. Deodorant, yine işin içinde bir gaz olayı var. Aerosoldur. Ve gazoz yine her yerinde aynı özelliği gösterir. Hiçbir bulanıklığı yoktur. Dolayısıyla bu da nedir arkadaşlar? Homojen karışımdır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün onuncu sınıfın ikinci ünitesi olan karışımlara giriş yaptık. Homojen ve heterojen karışımları ve özelliklerini gördük. Örneklendirmelerini gördük. Bir sonraki videomuzda da çözeltilerle ilgili hesaplamalara geçeceğiz. Ee, Kim Korkar Kimyadan adlı kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Takipte kalın, izlemede kalın. Artık kimyadan korktuğunuzu da düşünmüyorum zaten. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın gençler.